Değerli dostlar, yüksek bir manevi makamdayım. Hazreti Ukkaşe Hazretlerinin türbesindeyim, makamındayım. Bura neresi derseniz burası Nurdağı ilçemizin hemen güneyinde Hazreti Ukkaşe Hazretleri için yapılmış türbedeyim. Tabii çok türbe, çok külliye gezdim ama hakikaten bu çok farklı geldi. Burasını Vakıflar Genel Müdürlüğü organize etmiş. Altında otoparkı, mesire alanları, camisi ve gördüğünüz gibi Hazreti Ukkaşe Hazretlerinin türbesi. Hazreti Ukkaşe Hazretleri kim derseniz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mümevvet mührünü öpen yandaki sahabelerden bir tanesi. Peygamber Efendimizin sancaktarı aynı zamanda. Peygamber Efendimizle beraber birçok savaşa katılmış. Hatta savaşların bir tanesinde kılıcı kırılıyor. Peygamber Efendimiz hemen oradan bir hurma dalını Hazreti Ukkaşe Hazretlerine veriyor. Siz bundan diyor savaşa devam edin diyor. Burada şehit olana kadar Hazreti Ukkaşe Hazretleri o hurma dalıyla savaşıyor ve burada meftun. Evet, buradaki halkımız gerçekten çok önem vermişler, bakmışlar. Yüksek bir tepede gerçekten mutlaka bu tarafa yol düşenlerin uğramalarını, bir Fatiha okumalarını tavsiye ederim. Evet, Nurdağı'ndan Hazreti Ukkaşe Hazretlerinin türbesinden hepinize şu anda akşam ezanında okunuyor. Sevgiler, saygılar.